Yemiyorsun.
Sen de yemiyorsun.
Suratına bakınca iştah kaçıyor insan.
Kalp kalbe karşıdır. Al benden de o kadar. Ee, gelecek misin?
Nereye?
Sadede.
Neden benim işimi baltalamaya çalışıyorsun?
Asıl sen neden benim işimi baltalamaya çalışıyorsun? Laboratuvarda olanlar. En az yarım milyonluk malım gitti benim.
Adamların solüsyonu tutturamamıştır.
Tuttururlar onlar, tuttururlar. Asıl sen senin işini baltalamaya çalıştığımı nereden çıkarıyorsun? Senin benden başka düşmanın vardır. Ayrıca siz kamyonu patlatmayı bizden daha iyi bilirsiniz Yamaç Bey.
Sezgilerin çok kuvvetliymiş Vartolu. Ben kamyonun lafını etmemiştim. Ama sen bildin, bravo. Sen bu işleri bırakıp medyumdan mı başlasın?
Geçmişini de, geleceğini de görürüm ben insanın. Seninki mesela. Geleceğin pek parlak değil Yamaç Bey. Benden söylemezsin.
Bundan sonra böyle mi oynayacağız bu oyunu? Öyleyse bileyim.
Bizde oyun çok. Park oyunları var, cirit var, var oyunu var.
Vartolu. Sela'yı duyuyor musun? Bitmedi biliyorsun değil mi? Benim hala kulağımda. Ha bu arada. Bu Çiyan mı ne boksa. Anlattı ne alt ettiğini. Babasını öldürdün. Babasının katili sanıyordu Doğukan kendini. Ölenlerin hesabı cepte. Onları kapatacağız. Ama şimdi Doğukan'ın parası. Ailesine ait onlara verilecek. İki saat sonra o para bizim kahveye gelecek.
Gelmezse?
Ben gelir alırım.
Niye kilitliyorsunuz şu kapıyı? Sena yukarıda mı?
Yok değil, çıktı. Bir arkadaşıyla buluşacakmış. Ama babaya haber verdi.
Babaya.
Şey demiş, yamacı bulamazsan bana söyle demiş. Ondan yani.
Ha. Kim var içeride?
Emmi ile Paşa var. Ya çarşıya çıkacaktım ben, onların yüzünden çıkamadım.
Malum ben böyle iyi oldu. Bana bir hava ver. Oo aslan gelmiş. Aslan bu. Aslan.
İyi misin?
İyiyim. Sen yaptın değil mi lan?
E ne olur ne olmaz dedim. Herifin sağı solu belli olmuyor.
Keşke bizim çocuklara diyeydin de biraz daha bekleselerdi. Belki paşanın diline de bir civciv çarpardı da biz de biraz kafamızı dinlerdik.
Hadi oradan hadi.
Bu virajı da döndük ya, daha da sırtımız yere gelmez yani.
Öyle öyle. Bundan sonrası kolay alimallah. Depolarımız da doluyor.
Vartol'dan Doğukan'ın parasını istedim. Bir saati kaldı. Gelmezse boşaltacağız o depoları.
E gelelim biz de.
Yok. Bir şey olursa söyleyeceğim. Bir şey yoksa ben çıkıyorum. Saadet'i çarşıya bırakacağım.
Yoktur. Çık.
Hadi. Ha baba. Yarın fizik tedaviye gideceğiz birlikte, haberin olsun. Hadi gel seni de çarşıya bırakayım.
Ya. Of. Çok özlemişim kızım ya.
Ben de. Ben de.
Hadi hadi çabuk rapor ver. Kaç zaman oldu kızım? Hadi anlat ya. Nasıl gidiyor? İyi. Hoppa. Sıkıntı var. Ne oldu?
Bir yanımda ağladılar ateşle annem. Ne suçum ne günahım yaktılar beni, yaktılar beni.
Ha. Bir de sen sıç ağzıma tam olsun abi.
<laughs> Ne haber lan Yamaç? <laughs>
Meke nerede? Yok ortalıklarda.
Ya, halı sahaya gitti.
Ne işi var halı sahada?
Kovuldu ya.
Ne kovulması ya? O nereden çıkmış?
Ya milletin ateşi harlanmaya başladı. Ne oluyor?
Of. Terzi kendi söküğünü dikemez ya. Berber de kendi saçını kesemez değil mi abi?
Ya sen onu bırak da ne oluyor söylesene.
Bir tarafı topluyorum. Öbür taraf elimde kalıyor. Herkesten bir sesler. E benden bir sesler. Hangisini dinleyeceğiz?
Yamaç. Berber kendi saçını kesemez, doğru. Bu ense var ya, o ense sıkıntı. Göremiyorsun ya. Diyeceksin ayna koy. E ayna koydun mu da ayna yansımanın yansıması. Sağdan gireyim dersin, soldan girersin. Biraz ince alayım dersin, hepten götürürsün, sıkıntı yani.
Çok güzel moral veriyorsun abi.
Berber kendi saçını kesemez ama kökten kazıyabilir yamacım. Makinayla bir daldın mı ortam cillop gibi olur. E saç başta zaten bir yere gitmez, baştan çıkar. Mevzu değil.
Teşekkürler. Yani bir takım şeyler var. Ee, ve onlar Yamaç'ın... Yani dışarıda bir şeyler oluyor ve anlatamam Deren. Yani anlatırım sandım ama olmaz.
Anladım canım ben seni, sen merak etme. Beş gündür tanıdığım bir adamla evlendim. Adama çok aşığım. Ama bir o kadar da onu hiç tanımıyorum. Tanıdıkça da kafam karışıyor.
Ama hala çok aşığım.
Ama hala çok aşığım.
İşte bu yüzden seviyorum seni.
Sen nasıl girmedin bu işlere Muhittin abi? Ben seni bilirim. Cesaretse cesaret.
Hiç girmedim değil ki, ben de takıldım bir zaman babanla.
Allah Allah. Ne zaman ben hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın ki, sen yoktun o zaman. Selim abim bile yoktu.
E ne oldu, nasıl vazgeçtin?
Bu Meclis'in otoparkının orada Derya Sineması vardı o zaman. Benim de grup var, konsere çıkıyoruz. Akşam çıkıyorum orada dönence söylüyorum, tamirci çırağı söylüyorum. Ertesi günü babanla mekan basmaya gidiyoruz. Seninkiler kafa kırarlar, kol kırarlar. Yeri geldiğinde sıkarlar gözlerini kırpmadan. Yeri geldiğinde çatışmaya girerler. Ben düşündüm, yok bu işler bana göre değil. Çektim elimi eteğimi. Ha emanet var. Yok değil. Yeri geldiğinde kendimizi savunuruz evvelallah ama o kadar dayı. Sen nasıl yapacaksın Yamaç? Sen bunları yapabilecek misin? Aha geldi tipini siktiğim.
Saatler olsun.
Ne yapıyor lan yine bu?
Ne yapıyorsun Vartolu?
İyi. Çukur'un aziz sakinleri, çok saygıdeğer mahallelim. Bu arkadaş benim mekanıma gelerek bana para vermezsen kavga çıkarırım diye beni tehdit etmiştir. Sen kimsin ya?
Muhittin abi.
Ben bu mahalleye geldiğimde ne dedim? Mahallemde kavga istemiyorum. Ama bu adama da bu parayı vermeyi kendime yediremiyorum. Neden? Neden sevgili mahallelim? Çünkü bu arkadaşlar bu parayı yine iç edecekler. Size zırnık koklatmayacaklar. Ben de dedim ki Vartolu abiniz olarak, abilerimin bir kardeşi olarak dedim ki haydan gelen çukura gitsin. İhtiyaç sahiplerine, fakir fukaraya gitsin dedim. Paramı verme dedim.
Ayhan abiyi biliyorsunuz. Geçen gün oğluyla birlikte toprağa verdik. Ölümlerine bu adam sebep oldu. Paralarını da çaldı. O para dul karısının ve yetim çocuklarının parasıdır. Onlara aittir. O kadar.
Ölen ailenin parasıdır abi, götür geri ver. Bu pezevenk bizi kendisi gibi zannediyor ama öyle değiliz.
Geçsene oğlum.
Abi yol verdik işte, geç.
Oğlum neyi kol yapıyorsun? Geçsene.
Abi büyüğümüzsün işte, yol verdik da.
Oğlum ben senden yol istedim ya. Kusura bakma abla.
Allah Allah. Pardon abi.
Geç hadi geç hadi hadi hadi.
Hasbinallah. Abi neyin kafasını yaşıyorsun? Allah aşkına geçsene.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi sen neyin kafasını yaşıyorsun? Yol verdik, geç işte.
Yürüyelim mi?
Deren'le buluştum.
İyi yapmışsın.
Çok şişmiştim. Biriyle konuşmam gerekiyordu. Ama konuşamadım.
Neden?
Korkmasını istemedim. Bu kimya demesini istemedim. Nasıl kafalar bunlar abi ya derdi.
Birazcık da olsa anlamışsın sanırım beni.
Gene de İsa'nın karısının çığlıkları kulağımdan gitmiyor.
Sena, başka bir hayat buradaki. Kuralları çok sert. Kılıçla yaşamayı kabul ediyor insanlar burada. Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Ya seni geçtim ben. Kendime bile açıklamakta zorlanıyorum bunu.
Bu arada akşam partiye gidiyoruz, ona göre giyin.
Ne partisi o nereden çıktı?
Çıktı işte.
Oha! Haliller! Oh be, oh be!
Gel lan!
Ayıp olur oğlum.
Gel lan gel!
Çık hadi.
Ya yok ayıp olur.
Ya çık.
Gideyim mi?
Git.
Geleyim mi?
Ya gel!
Bu gözyaşlarına ağlama değmez hayat. Bu gözyaşlarına. Her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde. Hayat şarap gibidir, keder de var neşede. Ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa. Ağlama değmez hayat.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Başka bir yere mi gitseydik?
Ay aman yok. Evden çıkalım da nereye olursa olsun.
Sabret. Az kaldı. Yakında tamamen gideceğiz o evden.
Ya, tamam Selim. Konuşmayalım şimdi.
Bir daha söyle.
Bana mı?
Babacan'a, babacan güzel mi?
Ay Selim.
Lan! Oğlum! Lan oğlum manyaklaşmayın lan! Oğlum burası kimin biliyor musunuz lan? Burası lan! Kes lan kes!
Sen ve ben aynı şeyleri düşünürken
Evimde gibiyim şu an.
Sorma, çok fena, çok!
aynı şeylere üzülüp aynı şeylere
Yemin ettin bana biliyorsun değil mi?
Biliyorum, unutmadım.
sevinirken
İnan bana, her şey hallolsun. Buraya, evimize geri döneceğiz.
sen ve ben anlaşamadık gitti, sonunda bitti.
Ee, ayrılın be yeter. Sabahtan beri izliyorum. Yani iki saniyecik bulsam dalacağım da. Yapıştınız anasını satayım.
Resmin kalsın yeter, ben hala yalnız ve
Enişte, Deren ben. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Deren ama enişteyi bilemedim.
çılgınlar gibi. Ben hala yalnız ve çılgın.
Aa, neyini bilemedin enişte? Biz hep böyle bahsediyoruz zaten senden.
Bu gemi nereye nereye gider?
Yenge yok ama enişte var, öyle mi Sena Hanım?
Deren bir sussan olmuyor değil mi ya?
Kimler iner, kimler biner, bilinmez, bilinmez.